Harika iki komedyen geliyor. Çok iyi iki sanatçı geliyor. Alkışlarla Tolga Çevik, Cengiz Bozkurt geliyor. Hey! Hey! Ya dur dur.
Senin yaptıklarını yaptım. Vallahi.
Dur dur. Allah'ını seversen Cengiz abi gelir gelmez şu müzikle senden hemen bir Cengiz Bakkal. Cengiz abi ne ya?
Cengiz bak, Erdal Bakkal.
Cengiz abi.
Erdal Bakkal.
İşte.
Tamam.
Olsun.
Bu istenecekti.
Sağ ol.
Bu da onun için yani.